Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'de One Man Squad diyorum. Ee, bugün Pochinki'ye atlayalım dedim. Oha sekiz x. Hayret. Hayret. Hayretler içindeyim ben şu an. Aha, ileriden sıkıyorlar. Bunlara bir bakayım. Ee, Pochinki'ye atladım arkadaşlar. Heh, alan güzel bende. Aha biri var, bekle. Lan. Geldi. Ne yapıyorsun lan? Tövbe bismillah. Bu muydu o adam? Korktum lan. Güzel. Onu niye almadım be kardeşim he? Al. Ya şuradan da birileri sıkıyordu da. Bir dakika arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar kendime yedek bir hesap açtım. Görmüşsünüz zaten. Ha, bu arada ilk sesli video bu. Neredesin o? Sen bir git. İleride. Oğlum buraya ne ara girdiniz lan? Hızlı alayım dedim de almayayım. Manyaklara bak. Arkadaşlar yelek lazım. Kask lazım. Şimdi ee, sesli videolar devamlı gelecek arkadaşlar. Böyle daha çok kurşun oluyor. Tane kağıt. Lan bir tane yelek var. üç level çanta verdi ya. Demiyorum çanta manta. Allah. Yelek yok lan. iki dakikada öleceğiz. Aha. Ee, isterseniz görüntüyü de açarız, kamerayı da. Yorumlarda. Allah. Heh. Sonunda be. Sonunda bir levelde olsa sonunda. Bir dakika. Ses var mı lan da? Burada kimse yok galiba ya. İleriden sıkıyorlardı. Onlara bir bakayım. Evet çok güzel. Araba yok arkadaşlar. Eşimiz. Oraya gidecektim araba olsaydı da şimdi işte yardıracağız herhalde. sekiz x'im var, takmayı. Lan al şunu. M dört al. Tak şunu. Lan oğlum o değil şunu. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Scar'ı mı alsaydım lan M on altı yerine? O adam ilerideydi bak şimdi. Hmm. Military'e mi atlasaydım lan acaba? Gelecekler de ben de buraya atladım çok.
Sizlere güzel videolar sunmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani yorumlarda belirtin bu arada. İsterseniz challenge çekeriz. Challenge videosu. İsterseniz yani siz karar verin arkadaşlar. Böyle one man squad devam ederim ben. Hiç adam yok mu lan? Buggy var ileride. Oğlum araba arayalım dedik de school'a kadar geldik. Neyse buraları bakalım adam var mı diye yani. Kastı ya, burada adam olabilir. Lan Allah cezanı versin. Ödümü kopardın lan. Nerede o? Bu mu adam? Cezanı versin. Oğlum neyle sıktı lan o? Deliye bak. Nerede o? Bir dakika sızacağım ben şimdi. Tutabilirsem. Gecelerden bak bakayım. Allah şükür. Bak. Sanki Tokilerin de kapıları açık gibi geldi ama. Burada bir kişi var ama çok güzel bir şey sızma şekli. İleri ölmüş. Ses geldi. Sağ tarafından. Atladı. İlk kata geçti büyük ihtimal. Sakin ol dostum. Sakin ol. Nereye geçti lan o? Oğlum neredesin? Nerede, bu taraftan gel. Abi ben ses kasmayayım ben. Ne var, mini alırım ya. Da şimdi değil. Adam verir yoksa vallahi. Diyor mu, ne yapıyor lan o?
Salam alaikum.
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam.
Lan. Oğlum. Ne yapıyorsun? Tövbe yarabbi, ödüm patladı yemin ediyorum ya. Böyle bir pusma şekli mi var lan? Yemin ediyorum korktum ha. Arkadaşı da yakın bak. Susturucu sıkıyordu biri sanki. Baş Tokilerin oradan. Bir dakika, sis vardım bende. Satalım. Güvence altına alalım kendimizi. Oğlum manyak mısın lan? Yatsana oğlum. Aa sıkıyor arkadaş da sıkıyor. Bekle bekle kardeş, bekle sen de.
Bekle geliyorum. Gelme bana doğru. Duvar mı yapıyor? Duvardan sanki. Aa gördüm de duvar yapıyormuş. E çok seker gibime geliyor. Bomba yok mu ya? Ah be neyse. Arkadaşı diye düşünüyorum ya. Bak böyle mi olacak yani? Sen de pusacaksın, ben de mi pusayım? Abi böyle olmaz. Bekle sen bir. Gelmeyeceğim. Bismillah. Deyip rushlıyoruz artık. Bir tane bomba mı? Ne sıkıyor lan o? Ha gördüm birini. Ne yapıyor lan o? Kilini çalmadım. Ben burada çok kötüyüm. Kilini çaldım, sinirlendi büyük ihtimalle. Of arkada sıkıyor bak. Yavaş lan. Mini'yi alayım. Bir dakika. Aa geldi. Sesi geliyor. Bot mu lan bu? Bak o kayaya falan geçse ben onu çıkar. Bak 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 bak. Bekle. Bekle sen biraz. Güzel. De bu başka kişi yani. O değil. Oğlum bir bombam olsa var ya güzel olur da. Bak bak bak. O mu lan o? Ne yapıyor bak. Ne yapıyorsun lan orada? O mu lan? Anlayamadım. Tırsıyorum bakma. Bak bak bak. Araba geldi buraya. Geçti yani yakınlardan. Odur inşallah ya. Aa dört x güzel oldu. Burada bir şeyler var mı? Yok. Bak şimdi geliyorum, bekleyin bir. Bakabilirsin. Bak tepede var galiba. Aha gördüm. Gördüm. Lan öl.
Sakin ol. Sakin ol.
Orada. Lan öl bir. Daha ölmedi. Gördüm, bir dakika, onu gördüm. Güzel kiliçi aldım. Araba orada, demek ki araba oraya gelmiş. Orada da biri var. Binada da biri var. Tepede de olabilir. Aa bir dakika, rushlıyor adam ona. Hadi be. Çok vurdum ona ama. Olmayacak böyle. Çok vurmuştum ama ona be ya. Öldü sandım var ya. O aşağıdakileri lootlamayı isterim tabi de. Tepe var mı hala acaba ya? Ben tepe. Ya araştıracağım arkadaşlar. Bunlar da kapışıyor büyük ihtimalle. Umarım tepe yoktur diye düşünüyorum. Bir de ev. Bana sıkma. Ben yokum burada. Ben yokum arkadaş. Ben yokum kardeş burada. Çok saçma bir rushlama oldu arkadaşlar, biliyorum da. Aferin, reston da bizde çok güzel. Bak bak bak, o adam orada. Görmemiştim. Evet, güzel. Bana bakıyordu galiba o diye düşünüyorum. Güzel bir rush oldu. Şimdi bunlar nerede olabilir? Nerede olabilir? Nerede olabilir? Ona lan. Titremolu hu yaptı. Araba mı durdu? Harbi diyorum yalnız ha. Bir böyle titriyor hu yaptı. Araba durur ya. Şimdi oğlum burada birbirlerini öldürmüştük ama. Lan ne ara bir kişi gitti? Oğlum bende mi kulak yok acaba? Siz, siz görüyorsunuz mu haritadan? Belirtin bunları yorumda. Oğlum bir tane keskin nişancı bulduk. Oğlum bilseydim buraya gelirdim ha. Bu ne lan? Deli fight dönmüş burada. Hadi be ya. Bir dakika. Ses aldım galiba. O harbi buraya gelirdim bilseydim ha. Ses yapayım da biraz duysun. Dur. Neredesin? Be ya. Dur.
Sonunda be kardeşim. Çok güzel bir bomba. Güzel. Atmayın. Ee, bir kişi kaldı arkadaşlar. O A V M mi çaktı bana? Bana mı öyle geldi? A V M gibi bir ses duydum ama bilmiyorum tam. Herhalde beni vurmaya kalktı. Eh, oha, iki tane A V M. Oğlum nereden buldun bu A V M'leri sen? Son adam kaldı arkadaşlar. Alan da iyice küçüldü gördüğünüz gibi. Hangardan tırsıyorum, hemen şuraya gideyim. Pusmuyorsun değil mi ya? Oğlum ne ara oradaydı o adam? Bu nerede lan? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bakınıyorum. Şu hangar diye düşünüyorum. Aha, ne dedim ben size? Ne yapıyorsun kardeş sen orada? Kardeş yapma be. Lan ne yapıyorsun manyağa bak. Arkadaşlar. Lan! Manyağa bak, korktum. Cam yeniliyor. Yukarıda büyük. O da benim gibi. Orada. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi on kill bin iki yüz altmış hasarlı maçımızı bitirdik arkadaşlar birincilikle. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Başka videolarla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.